Merhabalar arkadaşlar, ben Mutlu Golem. Bu da... Sen de kimsin lan?
Kaç. Yakalandık, video gizlice girmiştim.
Ha, evet arkadaşlar, o da Hira. Yani benim kuzenim ve Roblox kurabiyenin sahibi.
Evet, ben sahibim.
Ben niye sana vuramıyorum?
Ben sana vurabiliyorum ama.
Hainlik bu. <laughs> Ben ağlayan bebek birkaç kişiyim. Neyse kaçalım. Gece oluyor. Kaçın.
Seni canavarlar bizi yiyecek.
Seni yesinler.
Görürsün.
Ah, oha, hayatımda hiç bu kadar uzun bir şeker kamışı görmemiştim. Ama burada 5 tane şeker kamışı vardı. Yalancılar.
Artık beni yiyemeyecekler.
Niye?
Ağacın üstüne çıktım.
Ben de köydeki evlerden birisine giyeceğim. Ha ha ha. Senin yatağın olmayacak ama benim yatağım olacak.
Ben de sana ışınlanırım ki.
Ama operatör müsün ki?
Bilmem değil. Hayır!
Ha ha ha. Sana operatör yetkisini vereyim bari.
Evet, lütfen ver. Allah Allah.
Operatör.
Teşekkür ederim.
Ama daha ışınlanma, tamam mı? Hadi size bir taktik göstereceğim. Enderman, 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 Enderman.
Enderman'in gözüne bakın arkadaşlar, sürekli size saldır. Ama başka hayvanlar <laughs> saldırabilir.
Aa, ben sürekli bakmadım yalnız. Evet arkadaşlar, işte böyle size nasıl ölünmeyeceğini göstereyim.
<laughs>
Şimdi Enderman'la ilgili gerçek taktiğimizi gösterebiliriz. Şeker kamışı yemek. Şeker kamışı yerseniz Enderman de size saldırır. Neyse arkadaşlar, şimdi size gerçek hamleyi göstereceğim. Bluk bluk bluk. Bluk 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 bluk. Hira ölecek. Uluk uluk uluk. Hira ölürse benim de adım muluk muluk. Pamuk Prenses bana ışınlanmış. Hain prenses.
Kalk lan köylü. Benim evim burası. Ha!
Ama köylüsü. Yatsana.
Ama sen yatmadın mı?
Yattım.
Ben de yatarım. Sinirlendi bana. Bu gece de uyuyamadın köylü.
Yaşasın.
Kapıyı suratıma kapatıyor.
<laughs> İyi olmuş. Tamam bari. Neyse ben havuç yiyeyim. Aa, kedicik, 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 kedicik.
Aa, Semi! Seni galiba burada kaldım.
Niye?
Uzak dur seni aptal zombi. Ben bir kaktüsüm. Bana batarsan ölürsün. Bana vurarsan ölürsün. Bana vurarsan ölürsün. İşte öldün işte böyle.
Ay tamam, kurtuldum.
Bir saniye, artık sana vurabiliyorum. Ben bir kaktüsüm, yanımda duramazsın. <laughs> Neyse.
Ben gidip saman balya. Karpuz!
Ben gidip bir tane köylü evini kıracağım.
Niye?
Bilmem.
Ben bu evi çok beğendim.
Allah abi artık açık havada dolaşıyorsun işte, güzel olmadı mı?
Ben saman balyası buldum.
La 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 la.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Abi bak sadece senin evini kırdım. Ay, senin iç yerini kırdım yani. Bundan kötü ne olabilir ki? Aa fıçı.
Fıçı mı?
Aa Hira varmış, yani boş. Bu ev çok küçükmüş. Bu büyük evi artık benim yapıyorum.
Ben de geleceğim.
Sen git, buna benzer bir tane daha ev var. Orada yaşa. Bunun arkasında buna benzeyen bir ev daha var.
Hiç inanmıyorum sana.
Var. Bak gördün mü?
Bu mu?
Bak çok büyük. Tamam ya, ikimiz burada yaşarız ya.
Orası kocaman. Hem okulumuzun evi, bizim evimiz ama burada çok eşya var. Kıralım.
Hira benim gibi bir şey nasıl ciddi... Bak arkadaşlar şöyle bir tipi ciddiye alabilirsiniz değil mi?
Tabii ki de evet. Özellikle eğildiğinde çok ciddiye alınmayacak bir şey oluyor.
Bana batıyorsun. Bana batıyorsun.
<laughs> Yani
<laughs> Bana battın sen bir kere. Battın battın. Oh yeah.
battın mı Allah Allah. Sen de bana battın. Çık çık. Semih evinden <laughs> kovdum.
Ama ben senden daha iyi bir PvP'ciyim.
Hayır.
Öldürdüm arkadaşlar, bu da size ders olsun, kaktüslere dokunmayın. <laughs>
Neyse şimdi gidip o evi aramakla uğraşamam.
Arkadaşlar şimdi Hira'ya amelemiz yapacağız.
Allah.
Hira al taş kır.
Ver.
Arkana attım mal.
Arkam nere benim?
Eve attım eve.
Ha tamam.
Kır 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 kır. Bunu ne kadar hızlı kırarsam Hira'nın kafasına o kadar hızlı vurarım.
Nereden taş kazabiliriz?
Evlerden kıramazsın. Birinci kural o.
Buradan başlıyorum kazmaya.
İnşallah altında lav vardır. Neyse arkadaşlar ben hiçbir şey demedim. Dediysem de Hira demiştir.
Burada taş yok.
Heh, sonunda buldum.
Üstüne bakmak isteyebilirsin. <laughs> Hop arkadaşlar şimdi Hira odun kırarken,
Odun değil taş.
taş kırarken ben de kırmızı halı topluyorum.
Niye kırmızı halı topluyorsun ki?
Sana ne?
Püh, senin kuzenliğin buraya kadar mı?
Senin üstüne çit koydum. Ne kadar olmasını bekliyordun?
Kömür buldum. Alayım mı?
Al al. Güzel olur. Lezzetlidir.
Kömür mü lezzetli?
Kesinlikle. Kömür her zaman lezzetli ve güzeldir. Tamam, Hira orada beklerken ben burada adam döveyim. Aa, sandık buldum.
Ay ne kadar... Oha!
Ah beleş 3 zümrüt. Bir tane de deri bot. Bugünün kayı.
Kısa günün kârı.
Kısa günün kârı işte.
Kârı.
Artık bezim çok daha açığa uyuyor. Sana taş topla dedim, kömür topluyor ya. Haini, niye kömür topluyorsun? Havuç.
Galiba bu kadar yeter kömür.
Benim gibi nooblar havuca bayılır. Çünkü hardcore'a başladığım anda öldüm. Bende öyle bir yetenek var. Nom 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 nom. Nom nom. Oh, 51 tane havuç, kısa günün karı, ben gidiyorum. Ha. Ya da orada tembel tembel çalışsın.
Topladım.
Taş mı?
Hı hı.
Ver çabuk. Sana tekrar vuramıyorum. Allah belanı versin.
Kömür de topladım.
Sana zümrütle vurarım.
Kömür de topladım. Al kömürleri de.
Kaç tane taş attım bir bakalım.
Kömürleri de al.
14 tane mi? Çok az taş vermişsin.
Git kendin topla.
Git yatak topla.
Bende bir tane var ki.
Bana da topla. Bir zümrüt veririm.
İlk önce bahşiş.
İlk önce yatak.
Tamam.
Allah Allah, ne bekliyor ya? Bahşiş mi? İşte böyle beleşçilere her zaman açık olun arkadaşlar. Çünkü bunlar tam bir beleşçi.
Zümrütümü alayım.
İlk önce yatak.
Oldu. Sonra zümrütü verme.
Ha bak, yemin ederim vereceğim.
Ne yapıyorsunuz burada? Oyun oynuyoruz. Çıkın dışarı.
Video çekiyorum ama.
Çık. Tamam.
Bağırma, videoda çok ses geliyor. Evet arkadaşlar, ablam bizi odasından kovdu.
Neyse arkadaşlar, şimdi Hira'ya zümrüt vereceğim, o da bana yatak verdi.
Başım döndü.
Çabuk yatağı ver.
Vermeyeceğim ki. Ay yazık, vuramıyor da. Aa, vurdu tamam.
Ece Hira komut yazabildiğini hatırlatmak isterim.
Tamam verdim yatağını, ne diyor?
Bak komut yazarım sana, tek bir komutla öldürürüm ha.
Şuraya ben de.
Kısa günün K'yı botlayım nasıl?
Kod yazıyor, öldürmeliyim onu. Öl artık.
<laughs> Ben ölümsüzüm. Deri bot, kim bilirdi deri botun bu kadar koruduğunu? Kaç, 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 kaç.
Ben toplayayım bari.
Tapınak bulup elmas toplayıp Hira'yı hemen gebertmeliyim. Yaşasın, artık video çekebileceğim. Neyse arkadaşlar. Şu anda bu aptal... Ya bir saniye bir dursana. Sana nasıl vuracağımı buldum.
Dur, zamanla döveyim.
<laughs> Bir saniye vurma bir.
Hani yarın mı gidiyor? Şimdi mi? Niye?
<laughs> Hainlik. Bir kaktüs tarafın. Şimdi mi taşınıyorlar anneannem? Niye taşınıyorlar peki? Oo. Ha tamam. Vay, bu beni rahatlattı.
Hadi yapma.
Benim gibi bir kaktüse bulaşılmayın. Al sana saman, yersin. Dalga geçmek için o samanı verdiğimi biliyorsun değil mi? Direkt tek başına saman verdim.
Sen de ekmek yapmak yemek istedim.
Uuu ekmek. Uuu taş kazma. Uuu bir tane daha taş kazma. Uuu Hira, bu taşlar bile yetmedi. Daha çok taş topla.
Tamam bir dakika.
Ve ses çıkar. Videoda sesin çıkmayacak. Sonra tekrar çekmek zorunda kalacağız. Allah Allah.
Niye tekrar çekmek zorunda kalalım?
Sesin çıkmazsa evet. Tekrar çek. İşte öyle uslu bir çocuk gibi taş kır. Evet evet, uslu bir çocuk gibi taş kırdı.
Ne oldu? Ha? Şimdi mi?
Nam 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 nam, havuç havuç havuç. Yeah! Oh yeah! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Sakin.
Oh my! Kelle yaparım! Kelle avcısı! Kelle avcısı. <laughs>
O şerefsiz kızın toplasın. Allah Allah, o toplamıyor mu?
Hira köylü buraya yat. Hira bunu sakın öldürme. Uyan kardeşim, seninle bir takas yapalım yani.
Salamı çıkarttın da ne oldu? Bunlar kurumamış da.
Yani.
Kurma dedim, açtım.
Ya kömür lazım bize. Video dışı kömür toplayacağız arkadaşlar. Bugünkü videodan bu kadar ya. Neyse.
Etim sulam doluyor.
Hayır. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ve bir daha kuzenimle video atmamı istiyorsanız tam olarak 2 like istiyorum. Öldü. Ha, görüşürüz.